This night, the land will be stained with the blood of Rohan. March to Helm's Deep. Leave none alive. To war!
There will be no dawn for men.
Öyle yapacağız kanka.
Evet, sadece yüz aç ya.
Aynen. Alayım.
Komutan çıkar. Ben öyle yaptım.
Ka- Lan dur kedi amına siktim ya.
Atmıyor.
Bir seksen alalım abi biz. Ne belli.
yetmiş dokuz iyi. seksen. Fark etmez.
seksen al. Açıyoruz abi şimdi bakalım abi.
Haydi bismillah.
Hadi bismillah bir beş açtık. O bir şeyler çıktı. Oo güzel çıktı lan.
Oy oy oy. Güzel gidiyoruz. O Numan ilk defa ellerini hayırlı bir dua almış gibi kutu açmaya başladı.
Vallahi. Oo, şş, bak bak abi.
Oy oy oy. Bırak beş abi yeter. <laughs>
Tamam bence diğerine geçelim yeter.
Ne- yok, yok, diğeri diye bir şey yok da bence. Diğer kutular çok kötü de.
Gel kızım gel. Ulan kedi bana tırmanıyor. Kedi aldım bu arada kanka.
Ne al? Kedi mi?
Ha British Shorthair Gold Point N on bir bin dolarmış kedi. Dedim verin onu.
bin dolar.
<chuckles>
Ha üç bin lira verdim çöktüm kedi.
bin dolarlık kedi aldım.
Vallahi.
<laughs> üç bin liraya. Oğlum bu ne? İtem yağıyor beyler.
Akıyor be.
İtem yağıyor.
Vallahi.
Umarım full böyle gider.
İtem sandı ama bu.
üç item atar full ama komutan atmasın. Ama yeter ki üç item atsın abi.
Abi gene bir şey attı. O V K kuponu.
Şom ağzımı.
Gene iyi be. Olsun be kanki.
Neyse aynen aynen.
Oo bak. Full itemle gidiyoruz.
iki item dedim. Su, ka- su- bu kutu beni dinlemiyor. iki item.
Tüh, tüh. Bozuldu abi. Bir bastık abi. Gene bir şeyler çıkıyor. Oo bak sonuç sadece güzel.
Sunit çıktı.
İtemi bıraktı bak.
Güzel.
İtemi bıraktı. Şunu açalım arada abi.
O ne?
Bu ne amına koyayım?
Ya verdiği şeylere bak ya.
Bu ne sikimler ya ama.
Bu ne? Profil şey mi bu ama?
Ya simgedir ya. Ya ifade atıyoruz ya.
Ha ana.
Odur.
Boka çok sardı ya.
İki bok attı ama fena değil yine. Bir ellide bir duralım abi.
Üç oldu.
Gidelim bir elliye gidelim, ellide duralım.
Elle de bir abdest alma molası.
Şunu açıp kandıralım ama.
Abi.
Bir şeyler geliyor. Evet.
Abi kedi yanında mı şu an?
Tamam. Kedi gidiyor. Kedi. Amanı siktimini kedisi. Pahalı oğlum. Vuramıyorum kedi ya. O kuzum. O benim kuzum ya.
<laughs> Benim yatırımım ya.
Evet.
Onu açtır be abi.
Gel. O, gece oynuyorum zaten, o da basacak. Gel buraya amına kodumun. Defnesi. Basıyorum şimdi bakın. Gel buna basacağım lan. Gece yatarken oynuyorum. Pisi korkma gel buraya.
Hadi kedi.
Gece far gece fa
Hadi kedi.
Gel.
gece farmı kimin yaptığı belli oldu.
Ya siktir amına kodumun kedi.
Tamam abi, at çöpe git. <laughs>
Siktir.
Bir kedi bu kadar zarar veremez sahibine.
Kedinin amına koyacağım bak.
Şimdi abi. beşliden hayır gelmedi, bir bir.
Yedi. Ne yapalım?
Beş beş.
beş milyon.
Beş git. Beş git hani beş
Bir tane beş dedi. Rusher'a bir beş alalım abi oradan.
Rusher'a bir beş geldi abi. Rusher Allah yapma kardeşim.
Ha. Tamam Rusher. Konuşma hakkı bitti ömür boyunca.
Şeye başladık. Bu anam için, bu babam için başlıyor.
<laughs> Aynen.
Ne açalım?
bir bir ana babadan başlayıp sonra dört büyük şey melekten.
Kime? Bu kedimiz için.
Güzel. Bir güzel.
Bu Rusher'a.
Fena değil. Mor geldi en azından. beş basıyoruz, bir mor geliyor abi.
Vay amına.
Şu an beş melekte bir mor bir item attı.
Vay.
Şey V K parçası attı.
Dur dur. Bu geliyor. Tamam. Oo, iyi.
Abi bak.
Bir E K parçası bir de bir şeyler
Oo.
Bir beşlide item V K parçası çok iyi.
geldi.
İyi gidiyoruz.
Delilik şeyi bu da. Güzel.
İki item word bu arada ya. altmış sandıkta.
bir. bir, bir bastık. Bir şey gelmedi.
İki bastık.
ikide de bir şey gelmedi.
Hadi üçte.
üçte de bir şey gelmedi abi.
Dört. Vay amına.
dörtte de bir şey gelmedi.
yedi.
Burada artık bir şey atacak. Bir şey atacak.
Sikar. Tüh.
Bu da çöp.
Şimdi bak beş beş.
Şimdi beş dedi. Rusher beş dedi.
Beş. Hadi beş. Rusher beş dedi. Sonraki saygısı. Bir tane geldi.
Kendisini ver artık kendisini.
Tek atalım.
Tek tek açalım. Rusher gaza geldiğinde bir beş daha atarız abi.
Ya yok artık. İki kere gaza geldi bir sik çıkmadı ya. Vay amına. Bak kedi izliyor beni.
Ama hızlı açıyoruz birileri.
Omzumda izliyor.
Bir item geldi. O kadar. Tamam.
Yavaş mı?
Yavaş abi yavaş. Bir tıkla.
Ya şuna bakalım bir. Bak tüy geldi. Tüy çok önemli.
Çok önemli abi. Tüy e, şeyde lazım olur.
Gene bir şeyler geliyor.
Düğünde.
Evet. Gelmedi.
Tüy ne geliyor bize? Ha şuymuş.
Her özel eşyalarda hani şu ödüllerden geliyor abi. Ödül
Ha.
Abi biz gene ters psikolojisini psikoloji yapmıyorum
gelmeyecek.
Ansızın araya beş koyduk abi.
abi.
Yarrağı yedik.
Ve gelmeyecek abi sonuç ya. İstemiyoruz.
Yani istemediğimiz şeyleri vermesinler bize yani.
Ama gelirse anasını.
Yani Baltök atar mı ya?
Ne geldi?
Bir bir devam. Sonuna kadar abi. Son beşe kadar bir bir devam.
Kaç kaldı? on beş kaldı. Yok bu oğlum iyice boka sardı ya. Yakarım seni kedi. Yok. Niye öyle oldu ya? Alo.
Abi
Bir anda beşi bas abi kafası
Bozuldu.
bir anda beş dedi.
karıştı.
Bir, bir anda beş dedi abi biri.
Abi neyse liderin kısa kılıcı ama.
Allah Allah.
Allah Allah ya. Bu şuna bakalım. Buradan bir şeyler var mı? Abi.
Bir tane bir beş abi.
beş mi bir mi?
bir beş.
bir geldi.
beş.
beş geldi. Hadi be.
Ah be.
Aman koyayım. Oo hadi.
Yok daha neler. Fena değil. Bak benim beş. Bu benim beşti. Bu benim beşti beyler.
Güzel.
Bunu benim beşi yazalım bir yere.
Bitti hadi boşta bir tane kalmış. Ona da basalım. Çıkmadı ama. Ne bu?
Abi istediğini seçiyorsun.
Ha. Ha.
Bilmiyorum, en sonunda birini millet avutmak için mi koyup ama ne yaptı?
Harbi.
Nasıl derseniz.
Sanki beş bir tık daha iyi gibi ya.
Değil mi?
beş elmaslı gidelim. Belekli değil.
Açtık. Bozdu ya.
Aynen bir bir. Yani bir bilemedim.
Bilmiyorum aşırı
Abi dört tane bir aç. Şu şeyi düzeltelim yani. Bir onu bir on yapalım. Bir o yukarıdaki şeyi on yapalım. Tamam.
kutuda ne var ne yok millet aldı mı ne yaptı bir şey bırakmadılar sanki.
Hop. Tamam. Şimdi beş beş gidelim abi. Ben dedim abi açacaksak ilk başta açacağız ya. Ben şimdi direkt açacağım. Ama iki item attı oğlum. Fena da değildi yani. Kötü de değil.
Kanka yüz belekte iki item güzel de. Evet.
Mor da attı. Şey atıyor. Oo, güzel lan.
üç item.
Oo
Alevli attı ha. Şş, güzel ha.
üç item, üç item ha.
üç item oldu.
Şey iteme bir de bu ha. Hani kazandığında verilenlerden.
Sezon pas. Sezon pas itemi bu.
Hı.
Sezon pas diyorum. Sezon son ödülü bu.
Yok yok.
Ödül itemi bu.
Sezon sonu. Ama yüzde yirmi altı yakma hasarı tam V K için ha.
Oo güzel güzel.
Bir beş daha açtık. Çık amına koyayım. Oo, kum pençesi geldi.
Oğlum abi ne yaptın ama koyayım ne hissettin ya?
İyi gidiyoruz abi.
Akıyor be.
Akıyor bu ara. No joke akıyor.
yüz yirmi beş.
Oradan da geldi bir item abi. yüz elliye tamam.
Yoktan geliyor ya. Oo.
Sauron'la geldi.
İ- Oha.
Oo, şş.
Oo. Güzel güzel.
İ- abi iyi ki devam etmişiz öyle diyeyim ben sana.
Aynen aynen. Akıyor. Hadi bir daha. Ulus mu abi? Mor mor.
İyi bu bu, bu.
Paçayı kurtarmalı lan bunu ilk defa gördüm bak bunu.
Var var abi bunda da paçayı kurtarma var ya.
Oo, ilk defa gördüm. Kaç kaldı? on beş. Ya anasını
Oy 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 oy
İyi.
sikeyim ya.
oy oy.
Anasını sikeyim çıktı bu oğlum.
Abiciğim oy diyorum. Abi sana bir şey diyeyim mi? İyi ki açtık.
Aktık.
İyi ki beni dinlememişsin.
Numan abi iyi ki Samet'i dinlemedin.
Dur abi biraz izleyelim ya. Abi biraz izleyelim ya.
Bak çıkıyor biraz daha çıkıyor.
Biraz izleyelim ya. Biraz izleseydik.
Çıkıyor abi hepsi çıktı ya. Vay.
Ne abi?
Sikim bu sandığı bundan sonra açılmaz.
Gel.
Bundan sonra çıkmaz.
Ne
Saygılar bas
Abi Sunil'i
açılmaz?
saygılar.
çıkardık. İlk Sunil'i çıkartan hayırlı olsun aramızda.